Sağlık durumu.
Sağlık durumu iyi.
Evet. Bir hastalık var mı?
Şimdi bizde hastalık bir şey yok.
Evet.
Ben bir karara yürüyeyim, bulabilir miyiz bilmem. Sen de
Karın nasıl, kaç yaşında olacak? Nasıl olacak?
şimdi senin yapacağın iş karala vereceksin, oturduğu yere koyuvereceksin, koyuvereceğiz. Ondan sonra hiç seslenmeden zıp gelirken ev oturur. Günde ne üstünü böyle?
Dua üstüne.
Var üstüne. Şimdi gittiğin, geldiğin yere Bismillah'la gidip bileceksin. Gece kalkıp tavuğu ötmedikten sonra gitme. Anlaşıldı mı?
Sabah gidilecek yani, öyle mi?
Tabi tabi tavuğu ötecek, sabah gideceksin.
Gece olmaz yani, öyle mi?
Gece olur mu hiç? Gece şeytan olur.
Sen kaç kere evlilik yaptın, boşandın İbrahim mi?
Şimdi biz eskerde gelirken karını sen nerelisin? Kasımpaşalıyım dedim ben. Beni götür ağa dedi. Kaç eve dedi. Hadi hadi kızım hadi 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 bas dedim ben. Hadi. Anlaşıldı mı?
Almadın yani onu, öyle mi?
Anladım.
Ama 3-4 kere evlenmiş diyorlar senin için evlenim.
Biz evlendik. Evlendik. Baktım. Kaldırıp koyuverdi.
Neden, nesini beğenmediydin?
Ben kız oğlu kızdırırım diyor. Sen de bir baktın mıydı orada burada? Baktın mıydı o zaman baktın mı? Kızıdı kızıdı kızı. Ne oldu sen kızıdın ha dedim ben. Aferin siktir onu hadi çık kapıyı. Bırak bırak karı mı dedi, karı demek bunun için. Karı demek.
Karı demek.
Bana hap attıracak.
Ne yapı?
Zehir hapı.
O ne?
Bir kere onu attığı etmeye kat yani buradan evden dürerim evime. Giderim, yerim, hayır benim karnım doygun yiyeceksin derim. Evvela yemeğe bak. Evvela hadi yanaş yemeğe dersin. O da yiyecek mi yemekte yemeyecek mi bir deneyeceksin. Baktım seni yemez, hemen seni öldürür. Herifim öldü derler diyor sonra. Öldüren kendini. Yedin arkadaş sen. Benim başıma çoğu iş geldi öyle.
Allah. Geldiydi ama geçen buraya değil mi o teyze?
He.
Tekrar seninle birleşme için geldiydi zaten.
Geldi de ben babam etti dedi, hakkın halı çık hadi. Kovduk gitti.
Elektrik var mı evde?
Elektrik yok. Elektrik çaydan çarptı beni de.
Hmm.
İyileştik, ondan sonra iyileştik. Bir tane caylan alanı eve amına korun dedim ben.
Yemek falan yapabilir misin sen?
Neden baba sen?
Yapabilirsin yani.
Ulan bak hele. İçeride olduktan sonra yapamadık dedi, karnını doyurursun, yatırsın. Değil mi?
Öyle. Ne yaparsın mesela?
Yemeği yaparsın, namazını kılarsın, malın varsa malına bakarsın. Ben malı, mulu, davarı, muvarı sattım gitti.
Bitti o iş ha.
Bitti. Ne davar? Öyle arkadaş.
Ne pişirin mesela ocakta, sen neler yaparsın?
Canım, Allah ne verirse o.
Mesela ekmek falan yapabilir misin kendin?
Öyle. Oğlum baba sen ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen?
Ekmeği yaparsın. Nasıl yaparsın? Bir tarif eder misin bize?
Yani Allah el yaratmış baba. Ne diyorsun sen?
Evet.
Allah el yaratmış sana. Elini çolak değil bir şey değil. Evet Allah'ın izniyle. Edersin ya şey dersin birader.